Osmanlı'da padişah nasıl belirlenirdi? Osmanlı'da padişah seçimi hiçbir dönemde tam olarak sabit bir kurala bağlı değildi. Dört ana dönemden geçerek şekillendi. Kuruluş, erken dönem, bin iki yüz doksan dokuz bin dört yüz elli bir kardeşler arasında rekabet. Bu dönemde en büyük oğul kuralı yoktu. Büyük veya küçük fark etmez. Şehzadeler arasında kim güçlü ise o padişah oluyordu. Belirleyici olanlar. Şehzadenin askeri gücü. Kimin önde Manisa, Amasya gibi sancağa gönderildiği. Devlet adamlarının, vezirler, beylerbeyi, desteği. Yeniçerinin kimi tercih ettiği. Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıkışı da bu dönemin sistemine göre gerçekleşti. Fatih dönemi, bin dört yüz elli bir bin dört yüz seksen bir kardeş katli yasası. Fatih, devletin parçalanmasını engellemek için devletin bekası gerekçesiyle kardeş katlini meşru kıldı. Amaç: taht kavgasını sıfırlamak, devletin bölünmesini önlemek. Bu yasa padişah seçimini belirlemedi. Sadece tahta çıkan şehzadenin rakiplerini yok etmesine izin verdi. on altıncı yüzyıl klasik dönem, sancağa çıkma sistemi. Bu dönemde padişahlığa giden yol daha görünür hale geldi. Padişah olmak için şehzadenin mutlaka sancakta, valilikte tecrübe kazanması gerekiyordu. Manisa tahta en yakın şehir. Amasya doğu deneyimi. Konya, Kütahya, Trabzon stratejik bölgeler. Genelde Manisa'da bulunan şehzade tahta aday gösterilirdi ama kural değildi. on yedinci yüzyıl son dönem, Ekberiyet sistemi, bin altı yüz üç sonrası. birinci. Ahmet döneminden sonra tamamen değişti. Yeni sistem. Tahta, padişahın en büyük erkek akrabası geçecek. Buna ekberiyet ve erşediyet denir. Yani artık padişahın kendi oğlu değil, hanedanın yaşça en büyük erkek üyesi tahta çıkıyordu. Bu sistemle şehzadeler sancağa gönderilmedi. Kafes dönemi başladı. Kaynaklar: gerçek ve akademik. E. Halil İnalcık, Osmanlı İmparatorluğu Klasik Çağ. Ö. İlber Ortaylı, Osmanlı'da Devlet ve Bürokrasisi. E T T K Yayınları, Osmanlı Siyasi Yapısı Çalışmaları. Ö. Profesör Mehmet Genç, Osmanlı Yönetim Sistemi. Ö. Feridun M. Emecen, İlk Osmanlılar ve Şehzadelik.